Merhaba çocuk kitabı severler. Okuyorum Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir çocuk kitabı önerim var. Zogi. Hadi bu kitabı neden öneriyorum? Hep birlikte bakalım. Zogi. Zogi, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkarılmış, hikayesi aslında tanıdık gelen ama biraz da farklılaştırılmış bir kitap. Çok tatlı bir kitap. Ancak eleştireceğim noktaları da olacak. Kitabın konusundan genel olarak bahsetmek istiyorum. Okulun en zeki öğrencisi minik ejder Zogi'nin Prenses İnci ile tanışması ve ondan sonra olanlar. Peki kitabın içeriğinden daha ayrıntılı bahsedecek olursak neler söyleyebilirim? Şunları söyleyebilirim. Masallardan alışık olduğumuz bir konu aslında. Bu ne? Klasik şatodan prenses kaçırma hikayesi. Evet, Zogi burada kendisine bir görev veriliyor ve orada prenses kaçırması gerekiyor. Klasik alışık olduğumuz bir hikaye. Şatodan prenses kaçırması gerekiyor. Bu prensesi kaçırma olayı çok güzel bir şekilde modernize ediliyor ve özellikle de kız çocuklarımıza okumak isteyeceğimiz hale getiriliyor. Minik Zogi bir ejderdir. Okulunda en zeki öğrencisidir. Evet, birinci sınıfta uçmayı öğrenir ve kendince uçma denemeleri yapar. Ancak yaptığı bu denemeler sırasında başını bir ağaca çarpar ve yere düşer, yaralanır. Oradan tesadüfen geçen bir kız çocuğu ise onun yarasını pansuman eder. Zogi ona teşekkür eder, oradan ayrılır. Zogi ikinci sınıfta kükremeyi, üçüncü sınıfta alev püskürtmeyi, dördüncü sınıfta da prenses kaçırmayı öğrenir. Dördüncü sınıftaki Zogi prenses kaçırmayı denerken yine küçük kızımızla karşılaşır. Bu küçük kız meğer bir prensestir. Zogi Prenses İnci'yi kaçırır. Prens tam onu kurtarmaya gelir. Zogi İnci'yi vermek istemez. Tam Zogi ile Prens Prenses İnci için savaşacakken İnci araya girer ve şunları söyler. Birazdan okuyacağım cümleler aynı zamanda kitabın en önemli cümleleri. Evet, bakalım İnci kendisi için savaşacak Zogi ve Prens'e neler söylüyor? Şunları söylüyor. Birden Prenses İnci öne fırlayıp bağırmış. Durun sizi şapşallar. Dünyada zaten yeterince kesik, yanık, yara bere var. Kurtarma beni. Geri dönüp bir prenses olmayacağım. O süslü püslü elbiseler içinde sarayda salınıp durmayacağım. Evet, devamında Prenses İnci ne yapmak istediğini söylüyor ve kitabımız Prenses İnci'nin yapmak istediklerini söyledikten sonra olanlarla son buluyor.
Evet, peki bu kitap neden önemli? Bu kitap aslında şunun için önemli. Biz aslında kız çocuklarımıza klasik alışık olduğumuz düşünceler öğretiyoruz. Biz öğretmesek bile aslında sistem, düzen bunu ister istemez yapıyor. Masallarda da geçiyor. Kızlar bir erkeğin, bir prensin kendilerini kurtarmasını bekliyorlar vesaire. Bu kitap aslında buna bir eleştiri, buna bir böyle farklı bir bakış açısı sunmuş. Kızlarımızın kendi özgür iradeleriyle özgür seçimler yapmalarını sağlaması açısından, bunu çocuklarımıza vermesi açısından önemli. Aynı zamanda Zogi'nin yardıma her ihtiyacı olduğunda İnci'nin ona yardımcı olması, çözümler bulması, yardımseverlik, alternatif çözüm yolları bulma, kendini başkasının yerine koyma gibi özellikleri de çocuklarımıza verecek. Kız çocuklarımız için güzel örnekler var dedim ama tabii bunu sadece kız çocuklarımız okusunlar diye söylemedim. Erkek çocuklarımızın da okuması gerektiğini düşünüyorum. Bu kitapta eleştireceğim tek nokta, hikayesi tatlı mı tatlı, gerçekten anlatımı o kadar yalın, o kadar tatlı, eğlenceli ki müzikal bir, şiirsel bir anlatımı da var aynı zamanda. Kitabı okuduğunuzda göreceksiniz. Sadece ben biraz çizimlerine takıldım. Çizimler acaba daha güzel olabilir miydi diye düşünüyorum. Çok sevimli bir hikayenin çizimleri daha sevimli hale getirilebilir miydi? Özellikle şu prenses kaçırma sahnesi, o sayfayı açalım. Özellikle prenses kaçırma sahnesi şurası bana biraz ürkütücü geldi. Burada mızrağın Zogi'ye doğru uzatılması, üzerine su dökülmesi, ayının kuyruğunu ısırması, ne bileyim yani üzerine elma atılması, tahta bir kaşıkla ittirilmesi vesaire, hani kötü davranılması. Tamam, kaçırılan prenses kurtarılmak için böyle davranılıyor olabilir ama yine de farklı resmedilebilir miydi diye düşünmedim değil. Onun haricinde kitabın çocuklarımız tarafından kız erkek fark etmez okunmasını temenni ediyorum, tavsiye ediyorum. Bütün kütüphanelerde bulunması ümidiyle şimdiden herkese keyifli okumalar.